Alpsmart akıllı Wi-Fi priz ile tanışın. Cep telefonunuzdan kablosuz ağlar ile evinizde, ofisinizde prize takılı tüm elektronik eşyaları kontrol edebilirsiniz. Ses sistemi, televizyon, fırın, kettle ve klimanızı nerede olursanız olun, Türkçe uygulama olan Alpsmart uygulaması aracılığı ile aç kapa yapabilir, dilerseniz akıllı prizinize belirlediğiniz saat ve günlerde otomatik olarak açılıp kapanması için komut verebilirsiniz. Kurulumu ve kullanımı oldukça kolay olan bu akıllı priz için ortamda Wi-Fi bağlantınız olması yeterlidir. Alpsmart akıllı Wi-Fi L E D lamba on altı milyon farklı renk seçeneği ile hayatınıza renk katacak. Bulunduğunuz ortamın uygunluğuna göre kitap okurken, çalışırken veya romantik bir ambiyans oluşturmak istediğinizde Alpsmart uygulaması sayesinde dilediğiniz ışık ortamına kavuşabilirsiniz. Birbirleriyle gruplandırılabilen akıllı L E D lambaları aynı anda istediğiniz seviyede, istediğiniz renk ışık ile programlayabilirsiniz. Nerede olursanız olun, Alpsmart uygulamasından ışıkları kontrol edebilir ve açıp kapatabilirsiniz. Böylelikle siz evde yokken bile evinizde veya iş yerinizde yaşanabilecek hırsızlıkların önüne geçmiş olursunuz. Standart E yirmi yedi D U I uyumu ile Alpsmart L E D lambalar evinizin her yerinde kullanıma uygundur. Kurulumu ve kullanımı oldukça kolay olan bu akıllı L E D lamba için ortamda Wi-Fi bağlantınız olması yeterlidir. Alpsmart akıllı Wi-Fi kamera. Alpsmart akıllı Wi-Fi kameranızı dünyanın neresinde olursanız olun Alpsmart Türkçe mobil uygulama sayesinde kontrol etmeniz çok kolay. İster güvenlik amacı ile iş yerinizi, evinizi, İsterseniz bebeğinizin odasını üç yüz altmış derece panoramik olarak gece veya gündüz izleyebilirsiniz. Çift yönlü ses iletimi, hareket algılama, alarm verme ve görüntülü uyarı gönderme özellikleriyle daima güvende hissedeceksiniz. Kurulumu ve kullanımı oldukça kolay olan bu akıllı Wi-Fi kamera için ortamda Wi-Fi bağlantınız olması yeterlidir. Alpsmart akıllı Wi-Fi duvar anahtarı. Lambalarınızın kontrolü artık parmaklarınızın ucunda. Nerede olursanız olun, Alpsmart mobil uygulaması sayesinde akıllı lamba anahtarınızı açıp kapayabilirsiniz. Ayrıca kristal cam yüzeyiyle şık bir görüntü sağlayan akıllı lamba anahtarını eski lamba anahtarınız yerine kolayca montaj edebilir ve tekli, ikili, üçlü modelleriyle kullanabilirsiniz. Alpsmart akıllı lamba anahtarını zamanlama özelliğiyle dilediğiniz senaryoyu oluşturup otomatik hale getirmek ise sadece birkaç dakika sürer. Kurulumu ve kullanımı oldukça kolay olan bu akıllı duvar anahtarı için ortamda Wi-Fi bağlantınız olması yeterlidir. Alpsmart akıllı Wi-Fi perde anahtarı.
Eviniz veya iş yerinizde bulunan perde, stor ya da panjurları olduğunuz yerden kontrol etme imkanı sağlıyor. Hareket kontrolüne sahip perde motorlarını Alpsmart Türkçe mobil uygulaması ile perde anahtarınızı dilediğiniz saatte dilediğiniz mekandan açıp kapatabilirsiniz. Dilerseniz farklı senaryo modları oluşturabilir veya lokasyon ayarı yaparak güneşin doğuş ve batış saatine göre perdelerinizi otomatik hale getirebilirsiniz. Kristal cam yüzeyi ile dekoratif ve şık bir görüntü sağlayan Alpsmart perde anahtarının montajı ve kurulumu oldukça kolaydır ve ortamda Wi-Fi bağlantınız olması yeterlidir. Alpsmart Akıllı Kumanda Merkezi. Kumanda ile çalışan televizyon, klima, ses sistemi, lamba gibi elektronik ürünlerinizi Alpsmart Kumanda Merkezi'ne tanıtıp mobil uygulama aracılığıyla tek bir merkezden yönetin. Alpsmart Kumanda Merkezi, içinde hazır bulunan kumanda ve işlevlerini tanımanın yanı sıra listede olmayan kumanda türlerini de kolay bir şekilde öğrenebilir. üç yüz altmış derece tasarımı ile odanızın içindeki elektronik eşyalarla güçlü ayar vericisi sayesinde iletişim kurar. Kurulumu ve kullanımı oldukça kolay olan ayar kumanda merkezi için ortamda Wi-Fi bağlantınız olması yeterlidir. Alpsmart Akıllı Kombi Termostatı. Dünyanın neresinde olursanız olun, cep telefonunuzdan Wi-Fi ile evinizdeki veya ofisinizdeki kombinizi Alpsmart Türkçe mobil uygulaması sayesinde kontrol edebilirsiniz. Kombinizi uzaktan istediğiniz an aç kapa yapabilir veya belirlediğiniz senaryolar ile belirli gün, saat ve sıcaklıkta çalışmasını programlayabilirsiniz. Alpsmart kombi termostatı ile evinizde enerji tasarrufu etmiş ve konfor seviyenizi arttırmış olacaksınız. Kurulumu ve kullanımı oldukça kolay olan kombi termostatı için ortamda Wi-Fi bağlantınız olması yeterlidir. Alpsmart Wi-Fi R G B L E D şerit kontrol cihazı. Ev, ofis veya dış cephe aydınlatmalarınızı Alpsmart Türkçe mobil uygulaması ile kolayca kontrol edebilirsiniz. Nerede olursanız olun Alpsmart uygulamasından L E D ışıkları kontrol edebilir ve açıp kapatabilirsiniz. Böylelikle siz evde yokken bile evinizde veya iş yerinizde yaşanabilecek hırsızlıkların önüne geçmiş olursunuz. Alpsmart L E D şerit kontrol cihazı ile gizli tavan, vitrin, aydınlatma ve bina ışıklandırması gibi yerlerde L E D şerit ürünlerini kontrol edebilirsiniz. Kurulumu ve kullanımı oldukça kolay olan L E D şerit kontrol cihazı için Wi-Fi bağlantınız olması yeterlidir. Alpsmart Akıllı Ev Rölesi. Bir anahtara veya prize sahip olmayıp direkt şebeke elektriği ile çalışan elektronik ürünlerinizi Alpsmart Türkçe mobil uygulaması aracılığıyla aç kapa yapabilir, dilerseniz akıllı rölenizi belirlediğiniz saat ve günlerde otomatik olarak açılıp kapanması için komut verebilirsiniz. Kurulumu ve kullanımı kolay bu ürün ile evinizdeki, ofisinizdeki lamba, pervane, ısıtıcı gibi elektrikli aletleri akıllı hale getirin. Fabriq Course akıllı Wi-Fi hoparlör.
Fabriq akıllı Wi-Fi hoparlör ile müziğinizi yanınızda taşıyabilir, cep telefonu, tablet ya da bilgisayarınıza bağlayarak güçlü bir ses deneyimiyle müziğinizi dinleyebilirsiniz. Aynı ağda on farklı Fabriq akıllı hoparlör Wi-Fi bağlantısı sayesinde birbirleriyle senkronize şekilde aynı anda çalışabilirler. Ayrıca Alexa özelliği ile evinizdeki Alpsmart akıllı cihazları ses ile kontrol edebilir ve komutlar verebilirsiniz. Alpsmart ürünleri tak çalıştır konsepti ile herkesin kullanabileceği akıllı Wi-Fi cihazlardır. Ayrıca Amazon Alexa ve Google Home ile uyumludur. Bu sayede Alpsmart uygulaması dışında akıllı ev ürünlerinizi sesli komut ile kontrol edebilirsiniz.